He tepki. Heyecan. Hayran. Eşini, onu, onu. Git, al çek, çöküyor. Metal. Orayı da. Ne yapıyorsun? Yapmamak lazım. Bu resim buna mı? Gel. Gel. Bu ne ya? Bunu da bana. Oha yare haylaz deniyor ya Çevre vurmuşum neredesin lan Ne diyor ne diyor Ez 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 O hey Vallahi polis gelmesin de koş Gel gelsin gel lan sen